Merhaba, ben Gözde Venedik. HelpSteps'in kurucusu, otuz beş yaşından sonra girişimci olmaya karar vermiş, evli iki çocuk annesi bir kadınım. HelpSteps'in kurucusuyum. HelpSteps'ten kısaca bahsedeceğim sizlere ama önce biraz kendimi anlatmak istiyorum. Aslında jeofizik yüksek mühendisiyim. Ankara Üniversitesi Jeofizik Mühendisliği bölümünden iki bin beş yılında mezun oldum. Mezun olduktan sonra da hemen kendi mesleğimi yapmaya başladım. Ve yaklaşık on dört sene boyunca da kamuda uzman mühendis olarak hizmet verdim, görev yaptım. Sonra kariyerimde önemli bir yol ayrımına geldim, bir karar verdim ve HelpSteps'i kurdum. Birçok kadın için kamuda düzenli saat aralıklarında çalışıyor olmak aslında çok avantajlı görünüyor olabilir. Hem cinslerimle konuştuğumda da hep bunu görüyorum. Ee, işte keşke benim de düzenli bir işim olsa, sabah gidip akşam gelsem gibi e, söylemler duyuyorum. İlk oğlumdan sonra, doğumundan sonra sekiz ay sonra hemen işe başladım. İkinci oğlumda iki yıl kadar ara verdim. E, bu süre içinde de aslında farkına vardım evde olduğum süre içerisinde de. Birincisi ben kesinlikle evde oturmamalıyım. İkincisi çalışıyor olsam bile düzenli çalışma saatleri bana uygun değil. Yani sürekli bir alana, bir kapalı alana bağlı kalıyor olmak, her ne kadar mesleğimi de yapıyor olsam, mesleğimi seviyor da olsam bana uygun olmadığını fark ettim ve bununla ilgili şikayetlerim her geçen gün artıyordu. Çocuklarım büyümüştü. Aslında artık tam rahat ettiğim zamanda ben bu rahatımı bozmaya karar verdim. Tam aynı dönemde eşimin fikri HelpSteps. HelpSteps kurgusundan eşim bahsettiğinde benim bu kararı vermem içinde bulunduğum durumla beraber çok da zor olmadı ve bir sosyal girişimci olmaya karar verdim. Kurumsal hayatı tamamen bırakarak. Aslında HelpSteps fikrinin çıkışı pandemiyle beraber eş zamanlı oldu diyebilirim. O dönem ben hala kurumsal hayatta çalışmaya devam ediyordum ve pandeminin de aslında getirisiyle beraber evden çalışıyorduk, uzaktan çalışıyorduk. Hatta bir dönem ücretsiz izin de aldım. Bu dönem aslında HelpSteps fikrinin oluşmaya başladığı ve bizim daha henüz çok az kişiyle çalışıp HelpSteps'i büyütmeye başladığımız dönemlerdi. O dönem benim için de avantajlı oldu aslında. Hem evdeyim hem de boş kalmamış oluyordum. Hobi gibi başladığım bir işi büyütmek, büyütmek için iyi bir fırsattı. Bununla beraber aslında pandeminin yavaş yavaş aktifliğinin azalması ve benim de iş hayatına dönme zorunluluğum olunca bir karar vermem gerekti. Ya kurumsal hayata devam edecektim, eğitimini aldığım, uzun yıllar okuduğum, üzerine çalışmalarda bulunduğum, on dört sene emek verdiğim kendi kariyerimi bir kenara da, bir kenarda bırakacak ve yeni bir yolculuğa başlayacaktım. Büyük bir risk alacaktım. Etrafımdaki birçok insan dedi ki hani bu kadar iyi bir işin var, devlette çalışıyorsun, bu senin uzmanlığın aynı zamanda, sakın bırakma diyen bir kesim de oldu. Ama beni gerçekten yakından tanıyanlar dedi ki hayır, sen oraya ait değilsin, yürü be Gözde, yeni işin sana çok iyi gelecek ve sen bunun altından kalkacaksın dediler. E, tam o dönem aslında HelpSteps'in de yükselişi başlamıştı ve benim aslında karar vermem ve hani bir seçim yapıyor olmam çok da zor olmadı aslında nereyi seçeceğim ve bir sosyal girişimci olmaya karar verdim.
E, zaten HelpSteps'in ana fikri de insanların adım atarak bağış yaptığı kurguda aynı zamanda bir kazanç elde etme modeli de vardı. Yani aynı zamanda ben bu işten bir para da kazanacaktım. Yani tamamen kendimi hayırseverliğe adamış gibi görünsün de istemiyordum. Zaten ülkemizde sosyal girişimcilik kavramı çok karışan ve tam olarak altı doldurulmamış bir kavram. İnsanlar sosyal girişimcilikle hayırseverliği çok karıştırıyorlar. İşte ben burada aslında bu kavramı baştan yaratmak, bu kavramın altını gerçekten doldurmak ve sürdürülebilir bir iş yapmak için HelpSteps'i kurdum diyebilirim. Türkiye'de bağış, yardım gibi konularda toplumsal hafızamız maalesef çok iyi anılarla anılmıyor. Kötü anılarımız var bununla alakalı. Dolayısıyla yardım yapıyoruz, biz bağış yapıyoruz diye yola çıktığınızda bunları her ne kadar biz herhangi bir şekilde S T K değiliz, vakıf değiliz, kimseden para toplamıyoruz, bir yardım toplamıyoruz. Bunu sadece adımlarla ve dijital platform üzerinde yapıyor olsak da e, bu noktadaki zorluğu aşmak ve insanları inandırmak zor oldu. E, en başta bu güveni sağlamaktı bizim amacımız ve bu yüzden de sosyal medya kanallarımızı çok aktif kullandık ve HelpSteps'te en büyük yatırımı da aslında dijital tarafa yaptık diyebilirim yazılımla beraber. Yanı sıra benim kişisel olarak en çok zorlandığım konu, en son sanıyorum bir yaşındayken ben bu kadar çok şeyi aynı anda öğrendim. Yani bir yaşındaki Gözde gibi aynı anda hem yürümeyi, hem konuşmayı öğrenmeye çalışır gibi aynı anda hem reklam dünyasını ve reklam jargonunu öğrenmeye başladım. Dijital dünyayı öğrenmeye başladım. Muhasebeyi, finansı, şirket yönetimini, insan kaynaklarını öğrenmeye başladım ve bunların hepsini aynı anda öğrenip aynı potada eritmem gerekiyordu. En çok zorlandığım dönemlerden biriydi bu. Halen daha e, aşmış da değilim aslında. E, bunları aşarken aslında dikkat ettiğim ve benim için en kritik olan konu şu: zaman yönetimi. Burada beni izleyen herkese verebileceğim en büyük tavsiye de bu, zaman yönetimi. Çocuklarımdan arta kalan vakti ne kadar aslında doğru ve efektif yönetirsem aynı anda birçok şey yapabildiğimi gördüm. Şu an HelpSteps yaklaşık on yedi çalışanıyla beraber globale açılan çok büyük bir marka haline geldi. Ve son aldığımız yatırımla beraber aslında benim çalışma saatlerim daha da artmaya başladı. Ama şunu fark ettim ki zaman yönetimini doğru yapıyorsam eğer aynı anda birçok şeye birden yetişebiliyorum. Eğer zaman yönetimini doğru yapamazsanız çıkacak olan ürünü düzeltmek için gene siz zaman harcayacaksınız. Dolayısıyla benim burada verebileceğim en büyük tavsiye, eğer böyle bir işe girmek istiyorsanız, bir girişimi yönetmek istiyorsanız, bir kadınsanız ve aynı zamanda bir anneyseniz zaman yönetimini çok doğru yapmalısınız. Bugün bu işi, HelpSteps'i ya da başka bir işi tekrar yapacak olsaydım kendime şunu söylerdim: korkma, daha cesur ol.
Çünkü sanıyorum bu kamudan gelmenin, kurumsal düzenden gelmenin verdiği etkiyle daha temkinli hareket ettim başlarda. E, ama şunu fark ettim, daha e, hızlı karar verdiğim, çok da düşünmeden, çok da düşünmeden demeyeyim de üzerine çok da fazla beklemeden, temkinli ve konfor alanının içinde e, kalma zorunluluğundaymışım gibi düşünüp verdiğim kararlarda geç kaldığımı fark ettim. Ama ne zaman eğer e, kendime güvenip, hislerime güvenip, evet şimdi bu, bunu şu an yapıyoruz dediğim şeylerde daha hızlı başarıya ulaştım. Çünkü tam bir tüketim toplumuyuz. Her şeyi çok çabuk tüketiyoruz ve eğer dijital bir dünyada iş yapıyorsanız gündemi takip etmelisiniz. Hızlı tüketilen bu dijital aslında ürünleri de sürekli gündemde ve yeni tutmak zorundasınız. Dolayısıyla hızlı karar vermek burada çok önemli. Bana şunu soruyorsanız eğer, Gözde pişman mısın? Şu an sekiz saat değil on sekiz saat çalışıyorsun. Artık sekiz buçuk beş buçuk bir işin yok. Ee, sürekli seyahat halindeyim. Bana neredesin diye soranlara genelde yoldayım diye cevap veriyorum. Çünkü genelde yoldayım. Ee, pişman mısın diye soruyorlar. Hayır, asla pişman değilim. Bugün eğer belki bu iş istediğim gibi gitmeyecek. Belki kaybedeceğim. Belki işim, şirketim batacak. Ama e, bu yolda üç yıl boyunca öğrendiğim şeyler, bu, bu, bu tecrübe bana hiçbir hayatımın hiçbir döneminde gelemezdi. Ee, ve şu an biliyorum ki ben bu tecrübeyle ne iş olsa yapabilirim. Ne iş olsa baştan başlayabilirim. Dolayısıyla hep bardağın bu tarafına bakmak çok önemli. Bu işe girişirken kendime şunu sordum. Gözde, senin bu hayatta taktığın kaç şapka var? Kaç işi birden aynı anda yapabiliyorsun? Aynı anda hem anne, aynı anda hem eş, hem bir iş kadını, hem bir evlat. Kendimle baş başa kaldığım çok az zaman var gün içerisinde. Ama bunların hepsini aynı anda yapabiliyorsam eğer neden inandığım, kafama koyduğum, gönül verdiğim işi de başaramayayım? İşte zaten bu duyguyla yola çıktığımda ben bunu da altından kalkarım, bu şapkayı da takarım dediğimde başardığımı anladım. Sanırım ödüller de bunun için verildi diye düşünüyorum. Ee, geçtiğimiz yıl aldığım yılın en iyi kadın sosyal girişimci ödülü benim için aslında çok büyük bir motivasyon ve onur kaynağı oldu. Ee, o zamana kadar aslında yaptığım şeylerin ben de farkında değildim galiba, başardıklarımın. Ee, çünkü inanıyordum kendime, evet yapacağımı biliyordum ama bunu ödülle taçlandırınca demek ki dedim sadece ben değil bunu başkaları da görmeye başladı. Bu çok kıymetliydi. Diyelim ki başaramadım ama dönüp baktığımda asıl yolda kazandıklarım benim için kazanç ve başarı değil mi? Aldığım bu ödüller ya da HelpSteps'in hayatına dokunduğu insanlar, çocuklar, bunlar benim için aslında en büyük kazanç oldu. Evet, peki HelpSteps nedir? HelpSteps bir sağlık ve sağduyu uygulaması. Sizi gün içerisinde daha çok yürümeye motive eden ve bunun için de iyilik araçlarını kullanan basit bir mobil uygulama aslında HelpSteps. Tek yapmanız gereken HelpSteps'i ücretsiz olarak akıllı telefonlarınıza indirmek ve her gün daha çok yürümek.
Sonrasında gece yatmadan önce, yani gece yarısından önce adımlarınızı H S puanına dönüştürerek onları dilediğiniz sivil toplum kuruluşu kampanyalarına adım olarak göndermek. Tek yapacağınız bu. Bu biriken adımlar sivil toplum kuruluşu kampanyalarının adım hedeflerini tamamlamasını sağlıyor ve adım hedefini tamamlayan sivil toplum kuruluşları HelpSteps'ten bağış almaya hak kazanıyor. Bu zamana kadar HelpSteps'te iki yüz yirmi beş milyar adım desteğe dönüştü. Peki bu ne demek? Bu yedi bin altı yüz kırk fidan demek, doğaya destek demek. Bu on altı buçuk ton sokak hayvanlarına bağışlanmış mama demek. Bu yüz altmıştan fazla öğrencinin eğitimine, bursuna destek demek. Kısacası attığınız her bir adımın HelpSteps'te değeri var demek. HelpSteps şu an yüz altmış ülkede ücretsiz olarak yaklaşık bir nokta altı milyon kullanıcı tarafından kullanılıyor. Hayalimiz, amacımız HelpSteps'i dünyanın her yerinde kullanılan bir mobil uygulama haline getirmek ve bu sosyal girişimi, bu farkındalığı herkese anlatmak.